Evet, teşekkür ediyoruz. Çalışma Bakanlığı olarak tüm personelimizle birlikte Kızılay'ımızın yanında olduk. Hilali Ahmer'i yaklaşık 100 yıldan fazla vatandaşımızın en zor anlarında yanında olan Kızılay'ımıza nacizane olarak bize bakanlık olarak kan vererek destek veriyoruz. Allah utandırmasın. Tüm vatandaşlarımızı da kan vermeye davet ediyorum. Çünkü güzel bir söz var, kan ver, sıhhat bul. Gerçekten ben yaklaşık 30 yıldır üçer aylık dönemler halinde sürekli kan bağışında bulunuyorum. Önemli bir mesajımız da diğer bakan arkadaşlarımızın da bu sürece katılmasını ben şiddetle öneriyorum. Hayırlı olsun. Kızılay Başkanımıza da teşekkür ediyorum, tüm ekibine de. Sağ olun. Teşekkür ederim.